Aracımız Renault Clio. Bagaj kapağı açıldıktan sonra bijon anahtarı, çeki demiri, araç arızalandığında çekmek için kullanılıyor. Kiriko, yangın söndürme tüpümüz. Arızalandığında aracımızda kullanacağımız reflektör. Şehir içinde 25-50 metreye, şehir dışında 100-150 metreye koymak suretiyle reflektörümüzü arkadan gelenleri uyarıyoruz. İlk yardım çantasında bulunan malzemeler: boyunluk, makas, el feneri, yara bandı ve diğer malzemeler var. Bunları da sayıyorsunuz.